Türkiye bu kanunla dünyada kadına yönelik şiddetle mücadelede en kapsamlı ve etkili mevzuata sahip ülkeler arasında ilk sıralara çıkmıştır. Her şeyden önce kanun ırk, renk, cinsiyet, tabiyet, dil, din, statü, medeni hal, engel durumu, hastalık gibi ayrımlar gözetmeksizin şiddete uğrayan veya uğrama tehlikesi bulunan tüm kadınları, çocukları, erkekleri ve tek taraflı ısrarlı takip mağdurlarını korumayı amaçlıyor. Görüldüğü gibi şiddete uğrayanın kadın veya erkek, çocuk veya yaşlı, engelli veya engelsiz olması fark etmiyor. <clears throat> Geniş yelpazesiyle kanun herkesi koruma kapsamına alıyor. Tabii şiddet mağdurları daha çok kadınlar ve çocuklar olduğu gibi ister istemez fiiliyatta bu gruplar öne çıkıyor. Kanunun yürürlüğe girmesinden sonra çok sayıda düzenleme yapılmış, kurumsal yapı oluşturulmuştur. Bu doğrultuda atılan adımlardan biri de şiddetin önlenmesiyle koruyucu ve önleyici tedbirlerin uygulanmasına yönelik hizmetleri vermek üzere şiddet önleme ve izleme merkezleri yani şönimlerin kurulmasıdır. Bugün seksen bir ilimizin her birinde mağdurlara hizmet veren şönimlerin kadına yönelik şiddetle mücadelede önleyici katkıları olduğuna doğrusu inanıyorum. Şimdi de yeni eylem planımızda mücadeleyi daha da güçlendiriyoruz. Kadına yönelik şiddetle mücadele dördüncü Ulusal Eylem Planımız iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş yıllarını kapsamaktadır. Bu çalışma için hazırlıklarımızı iki bin yirmi yılı başından beri sürdürüyoruz. Eylem planımızı kamu kurumlarının, sivil toplum kuruluşlarının, üniversitelerin, medyanın mensuplarının, uluslararası kuruluş temsilcilerinin ve ilgili tüm paydaşların katkılarıyla hazırladık. Oldukça hacimli bir kitap olarak ortaya çıkan planı beş ana hedef, yirmi sekiz strateji ve iki yüz yirmi yedi faaliyet şeklinde yapılandırdık. Bu sizlere de dağıtılmış olması lazım. Tüm salondaki kardeşlerime dağıtıldı. Sorunun tamamen ortadan kalkmasını hedef alan bu bütüncül politika dokümanını bugün sizlere sunuyoruz.
Önümüzdeki beş yıl boyunca kadına yönelik şiddetle mücadelede takip edeceğimiz ana başlıkların hepsi de bu planda yer alıyor. Özellikle aziz milletim, şunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kadına yönelik şiddetle mücadele dördüncü Ulusal Eylem Planı'nın ilk hedefini şiddetle mücadele mevzuatının gözden geçirilmesi ve etkin uygulanması olarak belirledik. Amacımız adli süreçte mağdurun adalete erişiminin kolaylaşmasını, mağdurun haklarını etkin kullanmasını ve şiddet eylemlerinin orantılı şekilde cezalandırılmasını sağlamaktır. Ceza mevzuatının gözden geçirilmesinden hakim, savcı ve diğer yardımcı yargı personelinin eğitimine kadar yirmi iki faaliyet bu başlık altında yer alıyor. Türk Ceza Kanunu'ndaki mevcut suç tipleriyle cezayı ağırlaştıran sebepler gözden geçirilerek özellikle ısrarlı takip, siber şiddet, zorla evlendirme gibi şiddet türleri konularının yeniden değerlendirilmesini planlıyoruz. Ayrıca kadına yönelik şiddet eylemlerine ilişkin uyuşmazlıklarda haksız tahrik ve takdiri indirim nedenleri müesseselerinin nasıl uygulandığına dair analizler yapılarak ortaya çıkan sonuçlara göre gereken değişiklikler için harekete geçilecek. Eylem planımızın ikinci hedefini şiddetle topyekün mücadele anlayışının tüm plan, program ve politikalara yerleştirilmesi olarak benimseyerek beş strateji belirledik. Bu stratejileri politikaların kapsayıcı şekilde hazırlanması ve uygulanması, şiddetin önlenmesi için kaynak ve yeterli bütçe elde edilmesi, güçlü koordinasyon ve sektörler arası işbirliği, eylem planlarının seksen bir ilde yürürlüğe konması, ulusal ve yerel düzeyde yürütülen çalışmaların dönemsel olarak izlenmesi ve değerlendirilmesi şeklinde ifade edebiliriz. Ulusal eylem planımızın üçüncü hedefi koruyucu ve önleyici hizmetlerin etkili sunulmasıdır. Bu hedefe ulaşmak için vakaya zamanında ve doğru şekilde müdahale edilmesinin sağlanması, vaka bazlı özel müdahale programlarının hayata geçirilmesi, Kolluk uygulamalarının etkinliğinin artırılması, şiddet mağduruna hizmet veren meslek elemanlarının eğitimlerle güçlendirilmesi, şiddet mağdurlarının sağlık hizmetlerine erişiminin kolaylaştırılması, şiddet faili ya da uygulama ihtimali bulunanlara yönelik önleyici hizmetlerin hazırlanması stratejilerini uygulayacağız. Bu kapsamda hayata geçireceğimiz faaliyet sayısı da altmış beşi bulacaktır. Tabii en önemli hususun şiddeti gerçekleşmeden durdurabilmek ve yaygınlaşmasını engellemek olduğunu da biliyoruz. Bu doğrultuda şiddet faillerinin ve şiddet uygulama ihtimali olan bireylerin öfke kontrollerinin sağlanabilmesine yönelik eğitimlere başlıyoruz. Faillerin alkol ve madde bağımlılığından kurtarılması ile saldırgan davranışlarının rehabilitasyonuna yönelik eğitimlerden çok ciddi faydalar elde edeceğimize inanıyorum. Kadına yönelik şiddetle mücadelede erkeklerin daha fazla yer almasının sağlanması, yüksek öğretimde dahil eğitimin tüm kademelerine şiddetle topyekün mücadele anlayışının yerleştirilmesi, şiddete neden olan yargılar ile mücadele edilmesi, özel sektörün kadına yönelik şiddetle mücadelede aktif rol alması, medyanın şiddetle mücadelede sorumlu ve etik yayıncılık anlayışıyla hareket etmesi gibi hususlarda çalışmalar yürütülecektir. Eylem planında bu kapsamda belirlediğimiz yetmiş yedi faaliyeti önümüzdeki beş yıl içerisinde gerçekleştireceğiz. Geleneksel ve yeni medyada reklam verenlere ve özel televizyon kanallarına yönelik olarak şiddet temelli bir hassasiyet geliştirilmesi teşvik edilecektir. Kadına yönelik şiddetin bir türü olan iş yerinde fiziksel, cinsel, ekonomik ve psikolojik şiddet ile iş gücü sömürüsü ve baskıyla ilişkin farkındalık oluşturma çalışmalarının yapılması da planlanıyor. Sinema yapımları destek başvuruları, şiddetle mücadeleyi öne çıkaran yapımları teşvik edilecek bir anlayışla değerlendirilecektir. Eylem planımızın Beşinci hedefini sistematik, güvenilir ve karşılaştırılabilir verilerin toplanması ve istatistiklerin yorumlanması olarak belirledik. Şiddeti ortaya çıkarma ihtimali olan her bir risk faktörünü önceden belirlemek, şiddeti engellemede önem arz ediyor. Bu amaçla yerel düzeyde özelleştirilmiş politikalar için seksen bir ilde kadına yönelik şiddet risk haritalarının tamamlanması stratejik hedeflerimiz içinde yer alıyor. Eylem planımızın asıl amacı toplumun kadına yönelik şiddete bakış açısını etkilemeye, değiştirmeye ve duyarlılıklarını artırmaya yönelik bir farkındalık oluşturmaktır. Bunun için iletişim araçlarını daha etkin kullanmak suretiyle düzenleyeceğimiz kampanyalarla her kesime yönelik eğitici çalışmalar yürütmeyi hedefliyoruz. Kadına yönelik şiddetle mücadele ancak toplumun tamamının iştirakiyle ve samimi katkısıyla başarıya ulaşabilir. Eylem planına sorumlu ve ilgili tarafların her türlü desteği vereceğine, gerekli adımları atacağına yürekten inanıyorum. Bugüne kadar kadınlarımızın şiddet konusu başta olmak üzere her alandaki hak arama mücadelelerinde yanlarında olduk. Bundan sonra da inşallah yanlarında olacağız. Unutulmamalıdır ki kadına yönelik şiddetle mücadele aynı zamanda her biri canımızdan bir parça olan annemizin, eşimizin, kızımızın hakkını, hukukunu, onurunu korumanın da mücadelesidir.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı olmaya devam edecektir diyor ve kadına yönelik şiddetle mücadele dördüncü Ulusal Eylem Planı tanıtım toplantımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Arz ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Katılımınız için siz değerli konuklar.